Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Black Splendor Anjelika bahçemizin içerisindeyiz. Videodan da anlaşıldığı üzere bahçemize veda etme çalışmalarını yapıyoruz. Daha önceki Part 1, Part 2 ve Part 3 videolarımızda bu bahçemizde neler yaptığımız, nelere dikkat edilmesi gerektiğini, bu bahçeyi dikecek olan, yeni dikecek olan kişilerin neleri bilmesi gerektiği, nelerle mücadele etmesi gerektiğini, bizim yaşamış olduğumuz bir çiftçi olarak yaşamış olduğumuz sıkıntıları sizlere ifade etmeye, anlatmaya çalışmıştık. Şimdiye kadarki bu bahçe gelişiminde yaklaşık 8 yıllık bu bahçenin sahibiyiz. 8 yıldır bu bahçelerimize çok güzel şekilde bakımını yapmaya, çalışmalarını gerçekleştirdik. Ama görmüş olduğunuz gibi bahçemiz kendiliğinden zaman içerisinde kurumaya başladı. Ömrünün sonuna gelmiş bulunmakta. Doğada her şey doğar, yaşar ve sonrasında vefat eder. Bu ağaçların da bu şekilde belli bir ömrü var. Ağaçlarımızın ömrü şu anda bitmiş durumda. Biz de bu bahçemizi bu şekilde kesme işlemine başladık dostlarım. Şimdi biz bu bahçeden istediğimiz verimi, istediğimiz geliri, beklediğimiz beklentiyi karşılayamadık. Ama bizim yapmış olduğumuz hatalar vardı. Bu hataların neler olduğunu, nelere dikkat edilmesi gerektiğini sizlere videolarımızda ifade etmeye, anlatmaya çalıştık. Umarım oradan faydalanan, bunu da öğrendiğimiz iyi oldu, Allah razı olsun diyecek kişilere atmış olduğumuz videolar ulaşmıştır diye ümit ediyorum. Bizim burada bahçemizin işi bitti. Bahçemizin içerisindeki ağaçların yaklaşık %30'u, %40'ı kurudu. Diğerlerinde zaten istediğimiz performansı bu dip kurdundan dolayı elde edemediğimiz için ağaçlar istediğimiz şekilde çalışamıyordu. Bu şekilde bahçemizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi hep beraber gelin sizlerle beraber Stihl marka ağaç kesme motoruyla beraber bahçemizin içerisindeki ağaçlarımızı güzelce keselim. Şimdi burada ağacımızı keserken nelere dikkat ediyoruz? Direkt olarak kökünden mi alıyoruz? Direkt olarak kökünden almıyoruz. Niçin kökünden almıyoruz? Biz burada bu ağacımızı genel itibariyle kış aylarında sobamızda yakmak için kullanıyoruz odununu. Bunun dışında köylerde bilirsiniz ekmek yapılır. Ekmek yapımında kullanıyoruz vesaire diğer işlerde kullanıyoruz. Ama en çok ısınma amacıyla kullanıyoruz buradaki ağacımızın odunlarını. O yüzden biz burada ağacımızı keserken en üst bölgeden başlayacağız. En üst bölgeden küçülterek aynı bir soba kovasına girecek şekilde küçültme işlemine başlıyoruz ve o şekilde kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şurada bir tane örneğini sizlere gösterelim. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi ağaçlarımızın her birini soba kovasına girecek şekilde küçük küçük kesmeye özen gösterdik ki durmadan bir daha bir daha kesmeyelim. Aynı zamanda ağaç ayakta durduğu için bu şekilde kesmesi daha kolay ve daha rahat oluyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi sizlere anlattığımız şekilde küçük küçük olacak şekilde ağacımız daha tamamen kökten almadan şekilde güzelce parçalıyoruz. Başka bir ağaç kesme videosuna devam etmeye gerek yok. Gerisini sizlere bu göstermiş olduğumuz Stihl marka ağaç kesme motoruyla bu şekilde bahçemizi güzelce ağaçlarını doğrama işlemini gerçekleştiriyoruz, gerçekleştireceğiz. Biz de burada bu YouTube mecrasında Black Splendor Anjelika bahçesiyle ilgili dikecek olan, dikimini yapacak olan kişilere bilgi vermesi açısından elimizdeki bulunan yaşamış olduğumuz sıkıntıları, problemleri, bakımlarını olabildiğince anlatmaya, aktarmaya çalıştık. Tabi burada bazı zamanlar işlerin yoğunluğundan, buranın vermiş olduğu yükten dolayı bazı videoları tamamıyla aktaramadık ama şu anda benim yapmış olduğum tahminlere göre hatırladığım kadarıyla %70 oranında bu bahçe, bu ağaç hakkında, bu cins, bu erik ağacı hakkında bilinmesi gereken bilgilerin hepsini sizlere aktarmaya ve bilgilendirmeye çalıştık.
Burası şu anda Ağustos ayındayız. Ağustos'un ayın bugün günlerden 21 olması lazım. Gerçekten hava çok sıcak ama maalesef bu sıcağın altında çalışmamız gerekiyor. Bu coğrafyada, bu Akdeniz bölgesinde ihanetin nedeni olmuyor, bedeli oluyor görmüş olduğunuz gibi. Bu bedel de ağaçların kesilmesi olmuş oluyor burada. İşte biz burada dip kurduna kaptırdık. Gerekli bakımlarını demirinden tutun da diğer bazı şeylerde hatalar yaptık. Başlangıçtan hatalar yaptık. Bu başlangıçtan yapılan hatalar neticesinde sonuçta istediğimiz noktaya gelemedik. Sizler inşallah başlangıçta bizim bu yapmış olduğumuz hataları yapmazsınız. Sizler bizim bu yapmış olduğumuz hatalardan ders alırsınız ve daha güzel bir bahçe elde edersiniz. İnşallah umarım daha güzel bir verim, kalite ve maddi gelir elde edersiniz diyorum. Buradaki bu Anjelika Black Splendor eriğimizin ağaç kesme videosunu sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.